Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarda merak ettiklerinizi yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Aracımız iki bin yirmi iki model Ford Explorer S T-Line Hibrit modeli arkadaşlar. Bu araç dört çarpı dört, üç litre motor, çift turbo şarjlı V altı silindirli bir motora sahip, dört çarpı dört. Ayrıyeten de sizlere bu bilgiyi de vermiş olayım. Bu araç Amerika'da polis aracı olarak da kullanılıyor. Sadece Amerika'da satışı olan bu aracın artık Avrupa'ya da satışı yapılmakta. Aracımız bayağı bir büyük, geniş ve konforludur. S T-Line ve Platinum paketleriyle satın alabiliyorsunuz. Avrupa'da şu an aracımızda S T-Line donanımı mevcut. Hibrit modeli. Ön tarafa baktığımızda Ford'un L E D xenon farları ve gündüz ledleri gayet şık bir şekilde karşımızda. Aracımızın ön tarafında bu şekilde parlak bir Explorer yazısı, Ford logomuz gayet büyük. Ön panjurumuz parlak plastikten ve siyah bir renk bizi karşılıyor. Altında kameramız mevcut, ön kameramız mevcut. Burada yol sensörümüz ve park sen-, sensörlerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi aşağı tarafta ise sis lambalarımız mevcut arkadaşlar. Araçtan ön taraftan sizlere gösterebileceğim motor kaputu da bu şekilde. Biraz değişik, şık bir detay. Bu da sizlere gösterebileceğim. Yan tarafta ise yirmi büyüklüğünde bir jant lastik modelimiz var. iki yüz elli beşe elli beş yirmi büyüklüğünde Ford'un jantı mevcut. Araçta şarj edebileceğimiz ta-, kapağımız bu şekilde buradan açılıyor. Aracı buradan şarj edebiliyoruz. Bunu da sizlere göstereyim. Yine S T-Line logomuz bu şekilde bu tarafta. Aşağı tarafta ise Explorer yazısı bizleri bu şekilde karşılıyor. Plastik bir marşpiyeli bulunuyor. Yine sanki Active modellerinde olduğu gibi plastik çamurluklarımız araca değişik bir detay katmış. Bunu da size buradan göstereyim. Araçta tavan rayları mevcut ve açılır cam tavanımız mevcut araçta. Yani gayet şık olmuş. Yan tarafta siyah ve mavi renklerin kullanıldığını görüyoruz. Arka tarafta ise dikey ve detaylı güzel bir stop lambamız var. Ön tarafa doğru tabi. Bu araç benzinli. Bunu da sizlere söyleyeyim. Benzin kapağımızda tabii ki buradan yakıt doldurabiliyoruz. Arkaya baktığımızda ise Explorer yazısı Ford logosunun altında ve Dörtlü egzoz çıkışlarımız, büyüklüğü gayet iyi. Bu araca çekici demiri de bağlayabiliyoruz. Aşağıda yeri hazır mevcut. Orijinal fabrika çıkışlı. Bu da detaylı bir bilgi. Buraya baktığımızda balık sırtı anten kullanılmış. Gayet güzel. Aracın arka tarafında hibrit ve dört çarpı dört olduğunu, A W D olduğunu gösteren bir küçük logomuz mevcut. Aracın dışına baktığımızda hemen hemen şöyle biraz daha geriye geleyim. Kuga'nın babası diyebilirim. Yani bu araç devasal bir büyüklükte arkadaşlar. Şimdi dilerseniz içeriye doğru geçelim. İçerideki değişiklikleri ve yenilikleri ve konforu sizlere göstereyim arkadaşlar. İçeriye girdiğimizde yumuşak bir maddenin kullanıldığı kapımız. Burada deri bir madde kullanılmış. Buraya baktığımızda burada bir ses sistemimiz mevcut. Hafızalı koltuk ayarlarımız mevcut. Dört cam otomatik çocuk kilidi ve arka camın çocuklar için kilitleyebileceğimiz bir aparatımız mevcut. Aynı ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Kapı içinde yeterli kadar bir alan bizleri karşılıyor. S T-Line logomuz yine bu şekilde burada. Araç arkadaşlar hafızalı koltuk olduğu için elektrikli koltuk ve e, sırt bel desteğini yapabileceğimiz, ayrıyeten de masaj e, fonksiyonundan yararlanabileceğimiz elektrikli bir düzeneğimiz var burada. Koltuklarımız tamamen deri. Koltuk başlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Öne doğru çektiğinizde, yani baş mesafesine göre bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tamamen bu şekilde de bırakabiliyorsunuz. Dışarıya bakış bu şekilde cam tavandan iki bölümden oluşuyor. Ön taraf açılıyor. Açılan bir panorama cam tavan oluşuyor bizlere. Bu tarafa baktığımızda aracın tabii ki de bagajı buradan elektrikli olarak açabiliyoruz. Benzin kapağını buradan açabiliyoruz. İçeriden birazdan ön kısma da geleceğim arkadaşlar. Dilerseniz size arka tarafı da bir göstereyim. Aracın içine gelme, gelmeden önce, aracın içine girmeden önce anahtarsız giriş ve anahtarsız kilitlemenin olduğunu da sizlere göstereyim. Burada da katlanır aynalarımız tabii ki de mevcut ve kör nokta asistanı burada bizi karşılıyor. İçeriye girdiğimizde bizi güzel bir kapı karşılıyor arkadaşlar. Gayet yumuşak bir madde kullanılmış. Burada deri bir kol dayamamız var. Aşağılar plastik. Gayet de yeterli bir gözümüz mevcut. Dört cam otomatik hafızalı koltuklarımız burada mevcut. Buraya geldiğimizde elektrikli ve koltuk masajı, ayrıyeten de bel ve sırt desteğini ayarlayabileceğimiz koltuğumuz tamamen deri ve güzel bir e, kırmızı şerit çizgilerle, dikiş çizgileriyle bizleri karşılıyor. Koltuk başlıklarımız bu şekilde ayarlanabiliyor. İsterseniz nasıl, e, dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Buraya baktığımızda far ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Dilerseniz bagajı elektrikli olarak buradan açabilir ve benzin kapağını da buradan elektrikli olarak açabilirsiniz. Size bunu da göstereyim. Direksiyonumuz da elektrikli ayarlanabilir. Bu da güzel bir detay olmuş. Birazdan ön tarafa geleceğim. Ön taraftaki değişiklikleri sizlere göstereceğim. Ama bu araç yedi kişilik arkadaşlar. O sisteminde nasıl olduğunu sizlere göstereyim. Arka kapılarda da inanılmaz anahtarsız giriş mevcut. Hatta bagaj kapağında bile anahtarsız girişimiz mevcut arkadaşlar. Arka tarafa geldiğimizde üst taraflar yine yumuşak malzemeden ve kırmızı şerit çizgileri S T line'larda genelde bu oluyor arkadaşlar. Bu kırmızı dikiş çizgileri mevcut. Güzel bir arka kapımız mevcut. Burada bir bardaklığımız var. Yine aşağıda da aynı şekilde güzel bir kapımız olmuş. Şöyle baktığımızda araç ya çok büyük ya da koltuklar küçük. Buradaki yorumları size bırakıyorum. Güzel bir koltuğumuz arka tarafta da aynı şekilde bizleri karşılıyor. Bu koltuklar öne ileriye ayarlanabilir. Sırt da aynı şekilde, sırt bölgesinde aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada bir kol dayanmamız mevcut. Bu da güzel, iki bardaklığımız var. Burada bir basamağımız var, plastiğimiz var. Burada da bir tutmamız var araca binebilmemiz için. Burada ön taraftan bağımsız klimamız ve koltuk ısıtması mevcut. Burada da Type-C ve U S B şarj cihazını bağlayabiliyoruz. Şarj edebiliyoruz tabii ki de. Burada da yüz elli wattlık bir, e, enerji çıkışımız mevcut arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermiş olayım. Yine aynı şekilde karşıda da bu şekilde kapımız. Yukarıya baktığımızda burada bir havalandırmamız var. Arka tarafta oturanlar için havalandırma deliğimiz mevcut. Kapı içinde askılığımız tabii ki de mevcut arkadaşlar. Dilerseniz arka tarafa da bir geçelim. Burada sadece tek elinizle koltuğu kızaklı bir şekilde kaydırdığınızda arka bagaja bu şekilde geçebiliyorsunuz. Birazdan bu koltukları da sizler için kaldıracağım. Çünkü bu koltuklar elektrikli, onu da size göstermiş olayım arkadaşlar. Bagaj bölümüne geldiğimizde buradaki düğmeyle bagajımızı açabiliyoruz. Bu şekilde elektrikli bir bagaj sistemi mevcut. Dilerseniz öncelikle size burayı göstereyim. Araçta şarj kablomuz, çekici demirimiz ve bunun altında ise bizim yedek lastiğimiz mevcut arkadaşlar. Ayrıyeten de değiştirebileceğimiz bu kapağı da bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Size bunu da göstermiş olayım. Arka bagaj gayet yeterli bir büyüklüğe ve genişliğe sahip. Burada görmüş olduğunuz gibi. Dilerseniz buradan iki tuşla arka koltukları elektrikli bir sistemle açabiliyor. Koltuk başlıklarını da manuel olarak kaldırabiliyorsunuz. Geriye kalan bagaj bu kadar, bölümü bu kadar, yükleme bölümü bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz size buradan da Arka tarafta oturanların mesafesi ne, art, ne kadar olduğunu gösteriyor. Burada tabii arka koltukta oturanları da düşünmüşler. Bardaklığımız ve burada küçük bir gözümüz mevcut. Yine yukarıda tavanda iki tane de havalandırma deliğimiz ve aydınlatma ışığımız da var. Arka koltuk için, arka koltukta seyahat edenler için güzel bir e, sistem olmuş. Tabii ki de çocuk koltukları, yani Isofix bağlantısı bunlarda da mevcut. Arka koltuklarda deri tamamen ve çok konforlu bir koltuk e, var. Arkadaşlar arka tarafta bilginiz olsun. Bu şekilde diğer e, buradan da koltuğu geriye doğru kalktırarak, yani kaydırarak yeni eski haline getirebiliyorsunuz. Güzel bir detay olmuş. İçeride ise arkadaşlar gayet şık bir direksiyon bizi karşılıyor. Güzel bir dizayn. Yine burada kırmızı dikiş çizgileri de kullanılmış deri bir direksiyon. Sol tarafta ise araç güvenlik kontrollerini aktive edebileceğimiz tuşlarımız, sağ tarafta ise medya oynatıcısına erişebileceğimiz, yani ekranımıza erişebileceğimiz tuşlarımız mevcut. Dijital bir gösterge panelimiz tabii ki de burada. Buradan dilediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Sürüş modlarını buradan aktif edebiliyorsunuz ve da ya da ne kadar e, kilometre elektrikle sürebileceğinizi, bu tarz şeyleri bu ekrandan kontrolleri yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi e, manuel kullanabileceğimiz vites kulakçıklarımız mevcut. Araçta arkadaşlar şerit takip asistanı, kör nokta uyarıcısı, çarpışma önleyicisi, e, yorgunluk algılayıcı, limit ayarlama, hız, hız sabitleyici, ön kamera, arka kamera, üç yüz altmış derecelik bir görünüşlü bize kamera e, yardımı sunuluyor. Kendiliğinden park etme, bunun gibi bir sürü güvenlik ve e, yardım sürüş modları mevcut bu araçta. Bu araç S T Line donanımıyla geldiği için full e, olarak geliyor. Bilginiz olsun. Hibrit modeli olduğu için de yirmi, şu an biraz elektriğimiz az ama tam dolu olmadığı için yirmi kilometre gidebilecek bir durumda elektrikle. Bunu da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Bu tarafa geldiğimizde şık bir dizayn göğüs bizi karşılıyor. Burada e, dikey kullanılmış bir multimedya ekranımız. Tabii ki de navigasyonumuz, işte kameralarımı, kameralarımızı buradan, geri görüş kamerasını buradan görebiliyoruz. Şu an arka kameramız, geri görüş kameramız ve burada da üç yüz altmış derecelik ta, yani yukarıdan görünüşü bizlere sunuluyor. Ön ve arka park sensörlerimiz tabii ki de mevcut araçta. Dilerseniz buradan ön kameraya da ulaşabiliyorsunuz. Aynı şekilde dilerseniz yaklaştırabilir ya da uzaklaştırabilirsiniz. Buraya baktığımızda çalıştırma butonumuz burada. Dijital E, klimamız olmadığı için bu ta, buradan ayarları buradan görebiliyoruz. Yani tuşlarla aşağıya, bu tek bu şekilde, yukarıya bu şekilde, yani soğuk ve sıcak ayarlamaları buradan ekrandan görebiliyoruz. Araçta koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, ayrıyeten de klimalı koltuğumuz mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ses açma kapama düğmesi gayet şık olmuş. Dörtlü park yardım sensör, park yardım sensörlerini aktif edebileceğimiz ya da kapatabileceğimiz tuşumuz da burada. Ön cam ısıtma, arka cam ısıtma araçta konfor paketi olduğu için bütün konfor paket, e, özellikleri, opsiyonları mevcut. Bunu da sizlere buradan göstereyim. Bir küçük bir göz, gözümüz mevcut. Type-C ve U S B ayrıyeten de on iki voltluk şarj e, edebileceğimiz bir e, enerji çıkışımız mevcut. Bunun içi içinde halı kullanılmış. Yani sessizlik için düşünülmüş. Burada buraya baktığımızda anahtarını da size göstereyim arkadaşlar. Bildiğimiz Ford'un anahtarı bu şekilde geliyor. Bunu da sizlere gösterdim. Vitesimiz bu şekilde. Otomatik vites, on ileri otomatik şanzımanla geliyor bizlere. Elektrikli el freni kullanılmış. İki tane bardaklığımız. Dilerseniz buraya anahtar koyabiliyorsunuz. Burada sürüş modlarını ayarlayabileceğimiz ve kendiliğinden park edebilme, ayrıca de arazi modlarını aktif edebileceğimiz bir alan bizlere sunulmuş. Araç kablosuz telefon şarj etme olduğu için buraya alınmış. Gayet yeterli gibi düşünüyorum. Büyük telefonlar için ne kadar yeterli olur o biraz tartışılır. Kol dayamamız bu şekilde yukarı ve aşağı veya öne ileriye bir hareket sağlamıyor bize. Buradan kaldırdığımızda burada bir küçük gözümüz ve büyük bir saklama alanı bizlere sunulmuş. Ayrıyeten de enerji çıkışımız burada da bizlere sunulmuş arkadaşlar. Yukarıya baktığımızda yine S O S düğmesi bulunmak mecburiyetinde, bulundurmak mecburiyetinde olduğumuz için perdeyi kapatabiliyoruz. Tavanı komple perde ile kapatabilip kapatabilir ya da dilerseniz buradan camlı tavanı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Dijital ekranımıza geldiğimizde ise burada gösterdiği gibi hem navigasyonumuz, radyo veya multiplayer oynatıcımız, onun dışında telefon Android CarPlay destekleyen ya da Apple CarPlay destekleyen bir Sync üç Ford'un e, multimedya oynatıcısı mevcut. Müzik ayarlarımız, navigasyonumuz bu şekilde. Büyük bir dikey bir ekran kullanılmış burada arkadaşlar. Bu aracı e, fiyatını da sizlere hazır içerideyken söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bu araç sıfır bir araç olduğu için seksen beş bin euro bu aracın fiyatı. Bunu da sizlere buradan iletmiş olayım. Araçla ilgili göstermediğim pek fazla bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Bu olay çok güzel. Burada güneşliğimizde Aynamızın ışıklı, yani e, aydınlatması olması çok güzel bir olay. Burada tabii ki de gözlük koyabileceğimiz bir alanımız var. Ford Explorer'dan da bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.